Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Pandemi döneminde konuştuğumuz başlıklardan birisi de otomotiv fiyatlarıydı. Şimdi sektördeki son durumu Habertürk.com Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile konuşacağız. Hoş geldin.
Helin merhaba, hoş bulduk.
Yiğitcan, son dönemde bir de yükselen döviz kuru eklendi aslında merak edilen başlıkların içerisine. Döviz kuru birinci el ve ikinci el otomotiv fiyatlarını nasıl etkiliyor?
Helin, şimdi öncelikle tabii senin de söylediğin gibi döviz kurlarındaki artış otomobil piyasasında da etkisini gösterdi. Yalnız tabii şunu da unutmamak lazım. Yani otomobil fiyatlarındaki tek etken aslında kur artışı değil. Şimdi burada bir ÖTV denen bir aslında sistem var Türkiye'de biliyorsun. Ve ÖTV sistemi de aslında 2016 yılında yapılan son güncelleme ile birlikte sadece motor hacmine göre değil, araçların aslında fiyatlarını da kapsayacak şekilde yeni bir sisteme geçildi. Şimdi bu noktada aslında araçların vergisiz fiyatlarındaki herhangi bir artış bir otomobilin motor hacmi ne olursa olsun vergi dilimini bir üst dilime çıkartabiliyor. Şimdi bunu bir rakamla çıkarsak aslında, yani vergisiz çıplak fiyat dediğimiz fiyat 1 TL bir şekilde artsa bile bu otomobilin vergi dilimi, yani örneğin %50'den %80'e çıktı diyelim. Orada tüketici aslında 60-70 bin TL'lik bir fiyat artışı anlamına gelebiliyor. Tabii şimdi bu durumda ister istemez aslında otomobil almayı zorlaştırıyor elin.
Evet, maalesef.
Bunun aslında sonucuna bakmak lazım aslında. Yani tabii ki de fiyatlar artıyor ama ne oluyor? Yani tüketici hala almaya devam ediyor mu? Evet, almaya devam ediyor. Çünkü baktığımızda son 5 aylık satışlar aslında artmış durumda Türkiye'de. Fakat tercih, yani otomobil tercihlerinde biz üst sınıflardan, yani orta sınıftan, kompakt sınıftan bir alt sınıfa, küçük sınıfa geçişler gözlemlemekteyiz. İstersen bu noktada birkaç tane rakam paylaşayım ki yani anlattığımız biraz daha sonrasın. Şimdi ODD'nin son açıkladığı Helin dataya baktığımızda son 5 ayda Türkiye'de satılan bütün otomobiller içinde D segment dediğimiz, yani orta segment dediğimiz otomobillerin payı Ocak-Mayıs ayları için bunu söylüyorum, %10 seviyesinde. Fakat bu oran geçen senenin aynı döneminde %13'tü. Yani 3 puanlık bir düşüş söz konusu. Yine C segmente baktığımızda ilk 5 aylık veriye baktığımızda Bütün otomobil satışları içinde C segmentin payının geçen sene %58 seviyesinden bu sene %55 seviyesine düştüğünü görmekteyiz. Fakat B segmentte ise bu iki üst segmentin aksine bir artış söz konusu.
Hı.
Yani Ocak-Mayıs döneminde B segment otomobillerin payı %30'a çıkarken geçen sene ise aynı segmentteki araçların toplam içindeki payı %25 seviyesindeydi. Aslında rakamlar değerin gördüğün gibi tüketicinin tercihini daha küçük otomobillere, daha ekonomik otomobillere göre otomobillere kaydırdığını aslında göstermekte. Tabii bunun bir diğer sonucu da toplam pazar içindeki yerlilik oranının artması. Çünkü bildiğin gibi Türkiye'de aslında birçok marka otomobil üretimi gerçekleştiriyor. Fakat Türkiye'de üretilen otomobillerin birçoğu da hem B segment hem de C segment klasmanında ve bu otomobillerin özellikle C segment için konuştuğumuzda daha alt donanımlarını %50 ÖTV diliminde bulmak mümkün.
Hı hı.
Dolayısıyla vatandaş da tabii ki de otomobil alım tercihini daha ucuz seçeneklere yönlendirince karşısına ister istemez sadece yerli.
Aslında çip krizi uzun süredir de etkiliyor bu. Dünyada da ciddi etkileri oldu. Son durum ne? Devam edecek mi bu çip krizi?
Şimdi Helin, biz de tabii ki aslında bunu takip ediyoruz biliyorsun. Haberlerimizde bu konuya yer vermeye devam ediyoruz. Çip krizi yılbaşından beri aslında devam ediyor bütün dünyada. İstersen çip krizinin ne olduğunu bir bizi izleyenlere anlatalım kısaca.
Hı hı, tabii.
Şimdi krizi şöyle, otomobil firmaları aslında kendi çiplerini, yani otomobilin beyni olarak tabir edilen parçaları kendileri üretmiyor. Genelde çoğunlukla bu parçalar uzak doğuda sadece bu iş için uzmanlaşmış şirketler tarafından üretiliyor. Ve bu şirketler aynı zamanda işte televizyon üretimi, cep telefonu üretimi, laptop üretimi gibi şirketlere de aslında bu parçaları tedarik ediyor. Şimdi pandemide bütün dünya evde olduğu için özellikle tüketici elektronik kısmında bir talep patlaması oluştu ve bu firmaların da, yani çip üreten firmaların da üretim aslında hacimleri doldu. Yani kapasitelerinde bir artış yapmadıkları için kapasite şu anda dolmuş durumda. Bu durumda tabii şimdi otomobil satışları da aslında geçen yıla kıyasla bütün dünyada bir artma eğiliminde olduğu için bir yandan otomobil firmaları da bu şirketlere sipariş geçince ne yaşandı? Talebe yetişememe yaşandı bu şirketler açısından.
Hı hı.
Ve dolayısıyla otomobil üretiminde yeterli çip sağlanamaz oldu. Ve bütün dünyada özellikle en başlarda ABD'de, sonra Avrupa'da, sonra Uzak Doğu'da birçok marka üretime ara vermek durumunda kaldı. Türkiye'de de aslında birçok üretici Bursa'da olsun, Kocaeli'de olsun üretimlerinde çip tedarik yetersizliği sebebiyle aslında iki haftadan daha uzun sürelerde üretime ara verdi. Fakat bir şekilde şu anda bu konunun çözüme ulaşılabileceği şu anda konuşuluyor. Tabii şu an tam çözüme ulaşılmış değil.
Hı hı.
Şimdi bunun tüketici açısından aslında etkisine bakmak lazım.
Değil, devam.
Şimdi geçen sene hatırlıyorsun bayilerde araç bulamama sorunu vardı. Çünkü pandemi nedeniyle üretimler yapılamıyordu ve otomobil almak isteyen tüketici de istediği aracı bayide bulamıyordu.
Evet.
Bunun benzeri bir tablo Türkiye'ye tekrar yaşanabilir ama her marka açısından bu yaşanması ihtimali pek güçlü görünmüyor. Çünkü bütün markalar bu çip krizinin aynı şekilde etkilenmiyor. Bazı markalar aslında tedarik yönetimini daha efektif kullanarak bu sorunun önüne geçebiliyor. Ama bazı markaların da ne yazık ki el kolu bağlı. O yüzden bu geçen sene bizim yaşadığımız pandemi döneminde bayide araç bulamama sorunu bu sene her marka için yaşanmayabilir. Şu anda bizim de sektörden aldığımız bilgi bu yönde.
Hı.
Fakat bunun tabii ki de bir ikinci ele etkisi de olacak. Yani bilmiyorum, istiyorsan bu konuya geçelim.
Geçelim. Ben şeyi de düşündüm şimdi. Pandemide tam kapanma döneminden şimdi kısmi rahatlamaya da geçtik. Yavaş yavaş aşılamalar hızlandıkça aslında sonbaharda da tam bir normalleşmeye artık adım atmaya çalışacağız. Bununla ilgili çalışmalar var. Bunların hepsi aslında muhtemelen hani araç satışlarını etkilemeye başlayacaktır. O hareketlilik başlamış mı? Bir de hani birinci el araçların daha çok talep var, ikinci el araçların mı? Onu da sormuş buldum.
Şimdi Helin, şöyle bir durum söz konusu. İkinci elde aslında bir süredir bir durgunluk yaşanıyor. Geçen senenin aksine. Şimdi bunun aslında birkaç tane sebebi bulunmakta. Bunun temel sebebi belli bir süre için faiz oranlarının düşük kalması, markaların yaptığı kampanyalar diyebiliriz.
Hı.
Ve tabii ki de bayilerde araç bulunma sorununun yaşanmaması. Tüketici böyle olunca tabii ki de uygun faiz oranlı kampanyayı tercih edip sıfır otomobil almaya yöneliyor. Bu durumda tabii ki de ikinci eldeki piyasanın durgunlaşmasına ve fiyatların da aslında bir noktada geri çekilmesine yol açtı.
Hı hı.
Bu yani ikinci eldeki aslında yaşanan bu olumsuzluk tam kapanma döneminde zirveye çıktı diyebiliriz. Çünkü tam kapanmada bildiğin gibi evlerden çıkamadık ve ikinci el sektörü de aslında işlerine uzak kaldı. Vatandaş gidip otomobil beğenme ya da alma gibi bir işlem yapma şansına sahip olamadı. Fakat yaz aylarının gelmesiyle özellikle bayramdan sonra ufak ufak canlılığın başladığı konuşuluyor şu an ikinci el sektöründe.
Hı hı.
Sektör yetkilileri aslında sürekli açıklama yapıyor. Biz de Habertürk.com'da bunlara yer vermeye çalışıyoruz. Yani yaz aylarında tatil sezonu başladığında ikinci eldeki canlılığın artacağı konuşuluyor. Canlılıkla birlikte fiyatların da artabileceği konuşuluyor. Tabii fiyatların artması sadece canlılığa bağlı değil. Bir de biliyorsun ikinci el fiyatları aslında sıfır fiyatlarına bağlı olduğu için yani sıfırdaki herhangi bir artış ikinci el aracın da aslında fiyatını ne yazık ki yükseltiyor.
Hı.
Bu noktada yani ikinci elde özetle hem bir fiyat artışı hem de bir canlılık beklentisi mevcut. Şunu da istiyorsan değinmek istiyorum. Bu sabah da biz haber yer vermiştik.
Tabii.
İkinci elde özellikle son dönemde talepler ölçüldüğünde özellikle 10 yıl üstü, yani 10 yıldan 10 yıl 10 yaştan daha eski ve 50 bin 100 bin TL aralığındaki araçlarda bir talep patlaması yaşandığı da yine sektör yetkilileri tarafından bizlere yapılan açıklamalarda bulunuyor.
Hı hı.
İkinci el evet çok hareketli bir sektör Türkiye'de. Her yıl aslında sıfır araçtan çok daha büyük bir hareketliliğin döndüğü piyasa. Fakat yılbaşından bugüne kadar çok fazla bir hareketliliğe sahne olamadı. Geçen seneye göre önemli düşüşler yaşandı. Önümüzdeki dönemde Bizim aldığımız en azından bilgi bu hareketliğin kaldığı yerden devam edeceği yönünde.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Habertürk.com Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile birlikteydik. Kendisi otomotiv sektöründe birinci el ve ikinci el araç satışlarının önümüzdeki günlerde artacağını, tabii normalleşmeye bağlı olarak artacağını özetledi. Ve belki de altı çizilmesi gereken bir diğer başlıkta insanların, vatandaşların alacağı araçta daha bütçelerine daha uygun, daha küçük araçları tercih ettiğiydi. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.